Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Belediye işçileri şaka yapmıyor. Evet, belediye işçileri şaka yapmıyor. Sözleşmelere kadro verildi bugünlerde. Belediyelerin tüm yükünü çeken, gece gündüz demeden çalışan tüm belediye işçileri artık müjdeli haberi duymak istiyor. Bugünlerde yanımızda olmayan hiçbir siyasetçi seçim zamanı yanımıza gelmesin. Belediye işçileri artık sözü verilen kadroyu istiyor. Belediye işçileri şaka yapmıyor. Bütün belediye işçilerini kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız diyorum ve bu videoyu da en azından 1000 beğeni yapın arkadaşlar. Beğeni butonu çöksün ve bu videoyu da her yerde paylaşın. Belediye işçileri kadro bekliyor. AK Parti'ye duyurulur. Yaklaşık 550 bin belediye işçisi AK Parti'den kadro bekliyor. 70 bin ya da 90 bin diyelim kit çalışanı taşerona kadro verilecek. Ama belediye işçileri üvey evlat değil. Onlar da kadro bekliyor. AK Parti'ye ve Orta Milliyetçi Hareket Partisi'ne duyurulur. Belediye işçileri şaka yapmıyor, kadro istiyor.